Arkadaşlar Efe'ye efsane bir şaka yapacağım şimdi. Gördüğünüz gibi burada bir kırmızı bir de yeşil dondurmamız var. Ama aslında bunlar dondurma değil. Kinetik kumu içine doldurdum. Efe'ye şaka yapacağım, dondurma şakası. Efe, anneciğim gel gel. Neredesin? Efe, hani çok terledim dedin ya.
Dondurma.
Sana dondurma yaptım annem. Hem de neyli biliyor musun?
Çok güzel görünüyor. Ben bunları yemek bile istemiyorum.
Ama hemen yemek yok bak şimdi. Sence bu yeşil olan neyle?
Portakallı mı?
Yeşil. Sence portakal yeşil renk mi Efe?
Neden yeşil renk mi? <laughs> Elmalı mı?
Yeşili biliyor musun neyle? Elmalı.
Öbürü? Çilekli mi?
Öbürü de karpuzlu. Sana karpuzlu dondurma yap.
Karpuzlu.
Ama anne böyle bir anda çekersen çıkmaz. Biraz fazla donmadı bu dondurmalar. Ne yapalım biliyor musun? Bak şimdi. Önce yeşili alabilirsin. Yeşili tut. Şimdi çıkart annem. Bak dondurman nasıl anneciğim? Emir. Ay Emir diyorum. Efe beğendin mi?
Bu ne?
Ne annem?
Bu ne?
Dondurma anneciğim.
Anne bu ne, hiç soğuk değil bu.
Nasıl soğuk değil annem?
Bak anne ne güzel soğuk, çok güzel. Çok soğuk anne gerçek.
Aa, birazcık ısın.
Bu ne anne? Kinetik kum. <laughs> Ya. Haksızlık bu. Ne bu?
<laughs> Kinetik kum. <laughs> Efe hayır sakın anneannem bizi keser vallahi. Ama bak bak o şakaydı zaten. O şakaydı anneciğim. Asıl gerçek dondurma burada, karpuzlu olan. Bak karpuzlu.
Gerçekten anne hiç fark etmemişsin. Yeşil mi anne?
Nerede annem yeşil?
Bak ne güzel yeşil çıktı.
<laughs>
<laughs> Çok güzel yeşil çıktı.
Dondurmalarımız eridi resmen. Efe. Ama inandın mı en başta? İnandın. Doğru söyle bana.
Nerede?
İnandın, evet. İnandın. Şimdi inanmamış olabilirsin ama inandın. Sana sadece biraz şaka yapmak istedim. Dondurma şakası çok.
Bir Nisan mı anne?
Ama tamam tamam. Hadi git ellerini yıka, sana gerçek dondurma getireceğim. Söz veriyorum. Söz.
Dondurma verme bana.
Söz dedim. Ellerini akıtma bir yere bak şimdi. Ben de sana dondurma getireceğim. Gel sen, ben de dondurma vereyim. O kadar şaka yaptık, bir tane dondurmayı hak etti. Hem de karadut böğürtlen bak. Hem de bak sana nasıl dondurma getirdim. Meyveli meyveli.
Ben ellerimi yıkayayım, 5 dakikaya geliyorum.
Tamam. Güzelce yıka. Önce sabunla ellerini, kinetik kumla oynadın. Evet. Güzelce sabun.
Oynamadım aslında. Eşek şakası yedim.
<laughs> Eşek şakası mı? Evet, biraz eşek şakası kıvamında oldu ama olsun. Güzel güzel köpürt köpürt ellerini ovuştur ovuştur ovuştur. Her tarafını ovuşturman lazım. Yoksa temizlenmez. Bitti mi?
Evet.
Tamam. Kuruttun mu? Hayır. Kurutmazsan ellerin çatlar. Hii, bak gördün mü? Hep oraları ıslattın, kurutmadın diye oldu.
<laughs> Afiyet olsun anneciğim.
Papa.
Hadi gidebilirsin. Hepsini bitiremezsen biraz dondurma büyük getir, tamam mı annem? Üstüne de ılık su içmeyi unutma. Tamam.